Evet. İnanmıyorum Elif, gözlükçü kutusu. Harika. <laughs> Elif'in bebeği geldi. Luvabella bebeği geldi arkadaşlar. Oley, süper. Bakayım doğru göndermişler mi bebeğimizi? Bakalım. Evet, sarışın istemiştik. Sarışın geldi. Hadi gel salona gidelim. Hadi yürü. Heyecanlandı Elif. Bakın arkadaşlar. <laughs>
Çilek kız Elif. Ben bunu istedim.
Bakayım Elif hangisi? Çok güzel.
Hadi açalım.
Harika.
Aa, burada tutmaya var.
Tutma yeri var. Bizi şöyle tutar mısın Elif? Şöyle tut görelim biz. Ay çok güzel bebeğin.
Ay çok kalmış be.
Evet ağır çünkü kocaman bir bebek, biberonu da var. Hadi kutuyu açalım.
Evet. Açayım ağlama sen de.
Evet, Luvabella bebeğimiz geldi. Hadi açalım, arkadaşlara gösterelim, tamam mı Elif?
Tamam.
Hadi bakalım. Evet Elif.
Ne?
Nasıl bebeğim, beğendin mi kızım?
Beğendim.
Bakar mısınız ne kadar tatlı bir bebek. Biberonu da var. Hepsini çıkartalım şimdi. Makasla çıkarmak lazım Elif. Ben makas alıp geleyim, tamam mı? Elif, bebeğinin pillerini taktık, nasıl?
Ne?
Ay çok güzel. Elif çok heyecanlandı arkadaşlar. Uyuyor mu? <laughs> Uyumuyor değil mi?
Yok. Yok.
Ses çıkartıyor yum yum yum.
Gözümden niye çıkartıyorsun?
Elif gıdıklasana onu. <laughs> Ayaklarından ve göbeğinden gıdıklanıyormuş arkadaşlar. <laughs> Ha, öyle yap. Pikachu yapsın.
Pikachu. Pikachu.
Bak böyle yapıyormuşsun. Kapı yapıyorsun. 3 saniyeymiş. Böyle tutuyorsun. <laughs> 1, 2, 3.
Beğendim. Aç. 1, 2, 3.
Yapmadı. <laughs>
Niye bizden daha çok istiyorsun?
Elif gel, olmadı galiba. Şöyle gözünü iyice kapamamız lazım. Hadi onu yap bakalım. Böyle burnuna tutuyorsun, ağzına. Bak kuzu sesi çıkartıyor. Hayvan sesi çıkartıyor bu şekilde. Öpücük yolluyor sana. Bir daha yap. Öpücük yolluyor. Bak.
Çek bakalım şimdi ne yapacak? Kafasını çevirdiği zaman istemiyormuş, biliyor musun? Gıdıkla bakalım. Çok güzel gıdıklanması. <laughs>
Hadi masaya da koyalım.
Masaya mı koyalım? Gel bakalım luvabella. Bana doğru çevirseydin Elif keşke. Aa, luvabella. <laughs> Başka hangi özellikleri vardı Elif? Hangi özellikleri vardı? Biberonu vardı. Yemek yediriyorduk.
Emziği de vardı.
Emziği var. Önce biberonunu istersen yemek yedirelim. Ne dersin? Evet. Yemek yediği zaman ağzını açıyormuş. Doyduğu zaman ne yapıyor? Kafasını çeviriyor.
Ağlamıyor anne.
<laughs> Mama diyor. <laughs> Mama istiyor. Aa, kafasını çevirdiği zaman istemiyormuş Elif, biliyor musun? Aa, yine istedi.
Açtım. Açtım.
Evet, açtı. Acıkmış. Kaşık ağzında kaldı bebeğin. Ne güzel değil mi?
Ağlıyor. Anladım.
Evet. Gazını çıkarmadın. Sırtını vurman gerekiyordu gazını, biliyor musun?
Aa,
Evet, yemek yedikten sonra al böyle gazın. Evet bak, sırtını böyle böyle yapacaktın ya, sırtını vurman lazım. Evet. Heh, vur bakalım birkaç kere. Sırtını. Böyle böyle. <laughs> Evet.
Takamayacağım.
Peki uyuturken ne yapıyorduk Elif, hatırlıyor musun? Uyuturken kollarını aşağıya indiriyorsun. Uyutuyorsun öyle. Horluyormuş bir de. Biliyor musun horlamasını? Evet, emziği de takıyor Elif yine. <laughs>
Çıkardı yine.
Çıkardı. Zorla sokmamak gerekiyormuş. Öyle yazıyordu çünkü. <laughs> Luvabella, hoş geldin evimize. Elif'in yeni arkadaşı. Ay, kollarını da oynatıyor Elif, değil mi? Ne güzel.
Aa, yine kapattı onu.
Biberon da tak bakalım ağzına. Ha, birazcık da biberon yapalım. İstemiyor galiba.
Açtım.
Açtı. Kollarını da oynatıyor bak. <laughs> Elif tut bari, düşüyor zaten. Ha? Aa. <laughs> Aa, geğirdi. Duydun mu? Sırtına şey, ha, öyle yapıyorsun. Evet. Aa, çok acıkmış Elif bu. Evet, çok acıkmış.
Hadi bakalım, afiyet olsun luvabella. <laughs> Elif gıdıklanınca çok güzeldi değil mi? Gıdıklanınca. Gıdıkla gıdıkla çok tatlı gülüyor. Karnından gıdıklıyorsun, bir de ayaklarının altından gıdıklıyorsun. İstemiyor mu? Uykusu mu geldi acaba? Ayaklarının altını gıdıkla bakalım. Bakalım ne yapacak? Gıdı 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 gıdı. Aa, yoruldu galiba bebek. Uyut bakalım o zaman. Bak gözlerini kapatıyor, gördün mü? Uyumak mı istiyorsun luvabella?
Ya ne?
Hı? Hadi bakalım, uyku vakti gelmiş.
<laughs>
Hadi yatır bakalım, kollarını da aşağı indi. Bak gördün mü?
Hayır.
Hadi uyut bakalım bebeğini. Kollarını da aşağı indiriyormuşsun, horluyormuş biliyor musun? Evet, kollarını aşağı indiriyormuşsun böyle. Şöyle. Hı. Al bakalım kucağına.
Özelini de takalım.
Şöyle bebek gibi tutuyormuşsun onu. O uyuyormuş. Hı, böyle. Yaptığın zaman uyuyacakmış. Evet, bak uyuyor. Kollarını da şöyle tutman gerekiyormuş. Ha, şöyle. Şöyle. Hı. Bak uyuyacak galiba. Piş, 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 piş. Kendini söyle istersen bebeğine.
Dendini dendini dastanı.
<laughs> Biraz sesli söyle, bize duyalım.
1, 2, 3. Dandini dandini dastanı. Bana verdim dastanı.
Ne diyor?
Onu istemiyor galiba.
<laughs> Galiba oyun istiyor galiba, baksana. Ama kollarını böyle tutunca uyuyormuş böyle. Şöyle tutarsan uyurmuş normalde. Şarkı söylüyor. <laughs> İstersen uyutmasan bilirsin. Aa. <laughs> Gerçek bebek gibi değil mi Elif? Ağzını oynatıyor, gözleri oynuyor, kollarını da oynatıyor. Çok tatlı.
Ya boyamak istemiyorsun.
Ama gözlerini kapatınca onu yapamadık. Böyle böyle yapacaktık. Bunu yapamadık. 1, 2, 3.
Anne! Ben seni takamıyorum. Yapma.
<laughs> Şöyle yapıyorduk ya. Resimde öyle gösteriyor. 1, 2, 3 saniye diyor. Yapamadık onu. Aa, çok tatlı luvabella. Hadi bakalım sen oyna luvabella oyuncağınla. Tamam mı? Arkadaşlar hoşça kal diyelim mi Elif?
Ah, uyudu işte arkadaşlar. Piş, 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 piş. Sessiz olalım. Uyudu artık kızım. Nasıl uyanacağını biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl uyanıyor biliyor musun?
Hadi bebek uyan.
Arkada düğmesi var, arkaya basacaksın. Sırtında düğmesi var, oraya basıyorsun.
Atalım.
Hı, oraya bastığın zaman arkasında böyle düğme var. Bas, bak uyandı.
Şu mu?
Gördün mü? Uyanıyor oraya basınca.
Uyandı.
Günaydın Luvabella.
Güzel.
Hadi bakalım sen Elif'le oynamaya devam et. <laughs> Hadi Elif, Luvabella ile bize bir bay bay yap. Hadi birlikte bana bay bay yapın.
Bye bye. Bye bye.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bye bye.
Elif oynamaya devam edecek. Bay bay Luvabella. Gıdıklayalım birazcık. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gözleri ışığı ve karanlığı hissediyormuş. Bay bay. Gıdı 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 gıdı.
Çekil, çekil.
<laughs> Bak yaptı galiba.
Yaptı mı?
Kuku. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.